Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün 3. bölüm 18. kısmı anlatıyor olacağım. Yine aynı şekilde hiçbir silaha ait olmayan yeşim ruhlarını tanıtıyor olacağım. Bu bölümde en sevdiğim yeşim ruhlarından bir tanesi var. Onu da zaten geldiği zaman söylüyor olacağım. Sizler de beğenirsiniz. Hatta mükemmel bir yeşim ruhu da diyebilirim. Çoğu kişi beğenmeyebilir veya hiç kimse nasıl kullanıldığını bile bilmiyor olabiliyor. Neyse, direkt videoya geçiyorum. İlk yeşim ruhumuz ileri düzey. Eğer şu şekilde canınız azsa, örnek veriyorum, can yemişi bastınız.
I do need a bit of a
Canınız hemen bir anda dolmuyor. Yavaş yavaş kademeli olarak dolmaya başlıyor. Belli bir saniye içerisinde de canınız ve ya zırh bastıysanız zırhınız doluyor. Bu şekilde bir yeşim ruhudur. Eğer savaştaysanız ufacık bir canınız azaldı ve bu buff'u da kullanabiliyorsunuz. 5 saniye içerisinde zırh ve can yemişi artık hangisini kullandıysanız ona göre dolmuş oluyor. Bilginiz olsun. Bu şekilde bir yeşim ruhu. Diğer yeşim ruhu yatıştırma avantajı. Kullandığınız eşya bir sonraki ihtimalle tükenmez. Yani can yemişi %30 ihtimalle kullandıktan sonra tükenmiyor. Silah sandıkları ve kancalar yüzde ihtimal tükenmeyebiliyor. Yani %30'luk bir oranla kullandığınız eşya tükenmiyor ama bu eşya, yani bu yeşim ruhunu genelde kimse kullanmıyor arkadaşlar. Onun bilgisini vereyim. Ancak kullanabileceğiniz bir yer var mı? Kullanabileceğiniz tek yer herhalde hesaplaşma modu olur. Normal oyunda kullanılmaz. Diğer yeşim ruhu da ilaç aldıktan sonra saldırının kurtar diye şey yapmış. Can yemişi ve zırh kaplama kullandıktan sonra 7 saniye boyunca verilen hasarın %70'i can ve zırh olarak geri kazanırsın diye şey yapmış ama bunu da maalesef savaştayken 7 saniyelik bir olaydan bahsediyor. Yani 1 dakikalık vesaire bir olaydan bahsetmediği için bu yeşim ruhunu da kimse kullanmıyor arkadaşlar. Yani bu yeşim ruhları hani oyun içerisinde dereceli rankta ben kullanan görmedim. Sadece üzerine aldıysalar şu sağlık yeşim ruhu, yani sağlık %12 verdiği için alıyorlar. Yani onun bilgisini vereyim. Yoksa aksi takdirde herhangi bir şey yok. Çünkü hiç kimse bir savaş sırasında can basma ihtimali çok düşük. Yani bassa bile o 7 saniye içerisinde savaşa girme ihtimali çok düşük. O yüzden bu iki özellikle şey yapamıyoruz. Zehir sıçraması dediğimiz yeşim ruhu, ben bunu kullanan gördüm. Kullanmayan yok ama yeni gelen oyuncular özellikle kullanıyor. Bu öldükten sonra 5 saniye boyunca etrafınıza zehirli gaz salan bir etki. Bu görmüşsünüzdür belki. Gün kanadı inzivasında mantarlar var. O mantarları nasıl patlattığınız zaman etrafa bir zehir saçılıyor ve sizin orada bulunuyorsanız yavaş yavaş canınız azalıyorsa aynı etkiyi yapan bir yeşim ruhu zehir sıçraması.
5 saniye sonra dediğim gibi etrafa bir zehirli bir bulut şey yapıyor ölünüz ve yani düşman, yani toplu bir grup ortasındaysanız, yani 3 vs 3 yapıyorsanız bayağı bir geri düşürebiliyor. Ama bunu dediğim gibi çoğu profesyonel oyuncu kullanmıyor. Genelde yeni alan oyuncular kullanıyor. Çünkü oyun içerisinde bir artısı en başta yok. Öldükten sonra, siz öldükten sonra, yani takımınız 2 vs 3 kaldığı zaman bir işe yarayan bir şey. Yani belki bir ihtimal geri dönen bir şey ama o da belli bir süre saniye sonra zaten bunun etkisi kayboluyor arkadaşlar. Yani adam kaçıp hemen can basıp diğer arkadaşlarına da katılabiliyor. Grup iyileştirmesi şöyle söyleyeyim. Zırh ve can yemişi artık hangisini kullanıyorsanız bunu, yani ben buradayım, 50 metre ötemde veya belli bir takım arkadaşım var. Bunun belli bir mesafe içerisinde bastığım zırh veya can yemişi sizin de zırh ve yemişinizi, yani can, yani takım arkadaşımın can ve yemişini dolduruyor. İşte canıysa canı, zırhıysa zırhını dolduruyor. Artık hangisini bastıysam, hangisi eksikse onda onu dolduruyor. Ama şöyle bir kötü yanı var arkadaşlar. Bunu kullandığınız zaman, normalde can yemişini kullandığınız zaman 100 can veriyorsa, bunu kullandığınız zaman, yani bu yeşim ruhu varsa 80-85, yani tam şey alamıyorsunuz. Çünkü takım arkadaşının da aynı oranda bir can dolduruyor. Yani bu yüzden bir kötü yeşim ruhu diyebilirim. Ama kullanan oyuncular var mı? Var arkadaşlar. Yok diyemem oyun içerisinde. Evet. Bu yeşim ruhlarımız bu kadardı ve en sevdiğim yeşim ruhuna geldik. Bu yeşim ruhunu neden sevdiğimi söyleyeyim ben sizlere. Yıldız yağmuru. Bu yeşim ruhu mesela adam kaçıyor sizden. Bir kanca mesafesinde ve şöyle tuttunuz. Q'ye bastığınız zaman hop adamın kafasına atlıyor ve yere yapıştırıyor. Eğer sizden kaçıyorsa. Hop tuttum. Yapıştırdım. Çok güzel yeşim ruhu. Yani mesafe ne kadar olursa olsun eğer kancayı adama tutturduysanız direkt Q'ye, bir daha Q'ye basmanız yeterli. Q'ye bastınız, kancayı attınız, bir daha Q spam yaptınız. Yani direkt Q'ye bastınız bir kere. Direkt adamın olduğu yere ışınlanıyorsunuz ve yere yapıştırıyorsunuz. Ha, bu yeşim ruhunun şöyle bir kötü yanı da var arkadaşlar. Bilginiz olsun. Eğer karakter, yani profesyonel bir oyuncuysa bu yeşim ruhunu dodge'layabiliyor. Ve o arada da siz yanına ışınlanıp bu şekilde mal gibi kalabiliyorsunuz ve saldırı yiyebiliyorsunuz. Yani onun bilgisini vermiş olayım. O yüzden bu yeşim ruhunu kullanırken güzel, iyi, hoş ama dikkat ediniz.
Özellikle iki kişi yani gruplarda vesairede de mesafeyi aşacağınızı unutmayın. Çünkü takım arkadaşınız size çok uzakta kalabilir ve direkt iki kişinin arasına da bu şekilde dalmayın. Yani onun bilgisini vereyim. Ben gidiyorum işte falan deyip de çok oyuncu gördüm. Yani özellikle bu takım oyunları olduğu için arkadaşlar önden hızlı bir şekilde şey yapmayın, koşmayın. Takım arkadaşınızla beraber hareket edin. Çünkü aksi takdirde biriniz önden gidip diğeri de 5 dakika sonra geliyorsa ya da 2 dakika bile sonra geliyorsa siz öleceksiniz. O takım arkadaşınız gelecek, o da ölecek. Çünkü 2 vs 1'e kalmış olacaksınız. Yani bu oyunda 2 vs 1 eğer bir profesyonel oyuncu değilseniz imkansız oradan çıkmanız. Yani onun bilgisini vereyim. Yani ya da oyunu orta düzeyli biliyorsanız ve yeni oyuncularla karşılaşıyorsanız tamam. Ama yeni oyuncuysanız ve direkt balıklama iki kişinin arasına giriyorsanız ve karşınızdaki rakibinin ne derece oyunu bildiğini bilmediğiniz sürece zarfında dalmayın. Yani benden size tavsiye. Bu yeşim ruhlarımız da bu kadardı. Diğer yeşim ruhlarımızla bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Bu arada yayınlarıma gelip takip edebilirsiniz. Maalesef Twitch'te şöyle bir drop etkinliğimiz var ama drop etkinliğinde de maalesef bazı sorunlar var. Çoğu kişiye gitmiyor. Yani bunu da nasıl çözecekler hiç bilgim yok. Söyleniyor ama net bir onlar da uğraşıyor. Onların da şey yapan bir şey yok. Onun bilgisini vereyim. Ayrıyetten ikinci bir konumuz ise arkadaşlar Adalet Odası'na gelen başvuruları çok var. Aşırı miktarda ama hiç kimseye almıyorum. Yani almamamın nedeni hepsi genelde yeni başlayan arkadaşlarımız. Hepsi bronz ligindeler ve en fazla daha bir veya iki kere oyuna girmişler. Oturum açma şeyi olarak gözüküyor. Ve ben bunların hepsine bakarak genelde alıyorum. Ya liginiz yüksek olacak direkt alayım. Ya da eğer yeni başladıysanız lütfen bana DC'den yazmanızı rica ediyorum. DM kısmından yazabilirsiniz. Çünkü aksi takdirde yazmadığınız sürece almıyorum. Çünkü belli kriterlerimiz var arkadaşlar Adalet Odası için. Onun bilgisini vereyim. En az 500 puan kasma gibi işte kasmayan kişiler, yani Perşembe günü itibariyle alıyorum. Çarşamba gününe kadar bekliyorum. Çarşamba günü saat 9'da bu kişiler çıkartılıyor ve saat 23'te biliyorsunuz 21'e kadar kasmayan kişiler saat 10'a kadar atılıyor. Saat 23'te de Adalet Odası parası geliyor. Yani bu kişilerin çünkü kasmadığı için diğerlerinin hakkına girmesini istemeyiz. O yüzden de şey yapıyoruz, atıyoruz. Şu anda Adalet Odası'nın seviyesi 13. Onun bilgisini vereyim. Ve şu anda 4 kişilik veya 5 kişilik yerimiz vardı. Başvuru yaptığınız zaman, yani bana yazdığınız zaman, boş olduğu zaman ben söylüyorum. Ve o konuda yine size yazarım. Çünkü diğer türlü Dediğim gibi oyunda ne kadar Türk varsa yardımcı olmak istiyorum. Yani bilmediğiniz konular vesaireler olabilir. Bu konuda da dediğim gibi aşağıdaki linklerden DCM gelebilirsiniz ya da yayınlara gelip oradan soru sorabilirsiniz arkadaşlar. Çekinmeyin. Bilginiz olsun. Gelin DC'de sohbet edelim. İnsan yemiyoruz. Hani onun bilgisini vereyim. Sadece sizlerden DC'de sadece uslubunuza dikkat etmenizi rica ediyorum. Çünkü bazı kişiler geliyor daha ilk görüş yani konuşmasında küfürlü vesaire saygısızca konuşan çok arkadaşımız var. Yani ben bunlardan genelde istemediğim için o kişileri direkt DC'den ya banlıyorum ya da uyarıyorum. Bilginiz olsun çünkü herkes aynı şeyi sevmeyebiliyor. Onun bilgisini vereyim. Hani konuşuruz, şey yaparız. İlerleyen bir sohbet aşamasında zaten kaynaştığımız zaman normal konuşabilirsiniz. Ama ilk defa bir girdiğiniz ortama da lütfen uslubunuza dikkat ederek konuşmanızı rica ediyorum sizlerden. Bilginiz olsun. Ben zaten genelde hep DC'de oluyorum akşam üzeri. Yani soracağın sorular varsa cevaplayabilirim. Bu videoyu izlediğiniz için de çok teşekkür ediyorum. Dediğim gibi abone ve beğenmeyi unutmamanızı rica ediyorum. Aşağıdaki yorumlardan da yine sorularınız varsa her yorumları okuyup cevap vermeye çalışıyorum. Bilginiz olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Görüşürüz.